Bugün karşımızda Akif var. Akif bu piyasada hepimiz gibi işlem yapan, kendi mesleği olan, kendi hayatı olan insanlardan bir tanesi. Ancak Akif'in tarzı biraz farklı. Daha önce podcast'te konuk olan insanlarda böyle bir samimiyet dışı demeyeyim de samimi olan ama aynı zamanda da belli bir seviyeyi koruyan bir tarz var. Ancak Akif bunların tam tersi. Akif aşırı samimi ve aşırı rahat. E, beni de Instagram gibi platformlarda takip edenler benim de aslında bir tarafımın böyle olduğunu bilirler. O yüzden şimdiden uyarıyorum arkadaşlar. Bu podcast'te Akif rahat olduğu için farklı konular konuşulabilir. Farklı şekilde dersler çıkarılabilir. Öyle ümit ediyorum. Öncelikle Akif hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Akif, şimdi biz seni tanımak istiyoruz. Önceden ben seni tanımıyordum. Bu podcast'i dinleyecek kişiler de tanımıyor. Kendini olabildiğince doğru şekilde tanıtır mısın bize?
Kendimi tanıtacak olursam da ben şu an on dokuz yaşındayım. Aktif olarak üniversite okuyorum. Editörlük yapıyorum. Aslında çoğu gençlere de yani yaşıtlarıma göre e, iyi para kazanıyorum ya. Hani gençlerimin kredi kartı borçlarını gördükçe yaşıt yaşıtlarımın ben hani şeyleri zor da olsa alabilecek seviyedeyim. E, Her gün tavuk döner yiyebiliyorum.
Bu arada kredi kartı borcunu görüp kendi parasızlığını normalleştiriyorsun <laughs> sanırım. Öyle mi?
Yok kanka. Ya normalleştirmiyorum. Tabii ki şey değilim. Kendimi avutan bir insan değilim ama ya gerçekten genç çevreme baktığımda bütün gençler niyeyse böyle kredi kartı ile yaşıyor ya da böyle hesabına bakıyorum milletin beş yüz liradan fazla para göremiyorum. Hani kendi durumuma baktığımda şükrediyorum yani.
on beş yirmi bin lira en az oluyor hesapta, değil mi?
Oluyor. Gerçekten oluyor. Ben genelde nakitte tutmayı çok sevmiyorum ama böyle ne olur ne olmaz paraları, parası oluyor yani cebimde. Hani kameramı aldım. İşte MacBook'um var. Ondan sonra motor aldım. Bir tane elli cc çok işimi gören bir şey. Hani bunları kendin yapınca bir şey yani bence. Ee, Çok bir şey yani tabii.
Tabii ki bayağı bir şey. Yani burada kesinlikle ya işin dalgası bir yana hiçbir şeyi küçümsemiyorum. Benim için her para değerlidir. Özellikle
Tabii bir de bunu rahat bir şekilde yapıyorum. Yani evden çalışıyorum. Yani e, üniversiteye gidiyorum. Üniversiteyi aksatmadan bunu yapmak bence hani şükür şükür diyebilirim yani.
çoğu insanın hayali, çoğu gencin hayalini yaşıyorsun sanırım. Şimdi
Ya öyle diyemem ama elhamdülillah bir şekilde çabalıyoruz diyelim.
yani çok iyi. Şimdi ben sana şunu soracağım burada. Trade, finansal piyasalar, bunlara sen nasıl bulaştın? Sen normalde ne yapıyordun? Nerede gördün bunları da? Direkt bu piyasa tarafına geçiş yaptın. Burada bir şeyler öğrenmeye çalıştın.
E, işin güzel tarafına geldik. İşin böyle merak uyandıran kısmına. Kanka şöyle, ben bundan iki buçuk üç yıl önce ağır fitness'la uğraşıyordum. O zamanlar fitness gerçekten çok popülerdi. İşte o zaman workoutlar olsun, e, farklı farklı isimler olsun, bir sürü insan vardı. Hani popüler bir camiaydı. Oradan ilerlemeye çalışıyordum. Hani belli bir zamandan sonra ilerleyemedim. Fakat oradan borsada aklıma şöyle bir, yani borsanın aklıma ilk giriş anını anlatıyorum sana. Ee, Ozan Workout'u çoğunuz tanıyorsunuz şu an trader. Ee, onunla bir iki buçuk yıl önce olması lazım denk geldim. Yani biz arada denk geliyorduk Beylikdüzü Çamlık bölgesinde İstanbul'da. Ee, bilenler bilir. Ben Stay Fit'ten giyindiğim için yani o da beni görünce selam veriyordu. Aramızda böyle bir muhabbet dönüyordu yani. Bir gün bana işte para konusunda konuşurken şey demişti. Ya borsaya neden girmiyorsun? Tarzı bir şey dedi. Ya borsa, kripto bu tarz şeylerle uğraş kanka. Tarzı bir şey söylemişti. Ya ben de herkesin dediği gibi ya anlamam ben o işlerden, işte grafik falan filan. Ya kazanan vardı da bana göre değil deyip geçiştirmiştim. Adam da öyle hiç tartışmadı. Ha tamam deyip geçti. Bir yıl sonra falan adamın bir serisine denk geldim işte iki yüz dolardan ev almaya çalışıyoruz falan. Ben dedim vay anasını satayım adam başlamış. Ben de bir baktım işte YouTube'a yazdım, Ekin Yüzbaşıoğlu'nun videolarını gördüm. Yani aslında çok fazla kendi öz sermayeni kullanmadan da bu işin yapılabileceğini görüp bu işi öğrenmeye başlamıştım. Geçen Ocak'tan beri de e, öğrenmeye çalışıyorum. Tabii ki aktif olarak çalıştığım ve okuduğum için kendimi yüzde yüz veremiyorum. Ama elimden geldiğince bakıyorum.
Çok değişik bir hikaye aslında burada. Şimdi burada sana hazır rahat bir podcast oluyor. Podcast'in de konseptini biraz daha bu tarafa çevirmek istediğim için farklı bir soru soracağım. Şimdi bu fitness ve vücut geliştirmenin e, zekayı öldürdüğü, insanı, gençleri salak yaptığı söyleniyor. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Kanka e, şöyle diyeyim sana, her şeyin fazlası zarar. Yani bir şeyi bir şeyle kafayı bozmayacaksın. Anlatabiliyor musun? Bir şeyi kafayı bozduğun zaman onun cıvkı da çıkıyor. O, o şeyi kaybediyorsun. Ben mesela gerçekten günde üç dört saat antrenman yaptığımı biliyorum. Hatta günde sekiz saat bu işle uğraşıyordum. Çünkü yemek yiyorum, e, yemeğimi hazırlıyorum. İşte uykun ağırlaşıyor. Uykun daha fazla uyuman gerekiyor spor yaptıkça. Hani e, çoğu kişi günde bir saat iki saat spor olarak görüyor ama öyle değil. Yani en az o iki saatlik spor sana altı saat olarak geliyor yani. Aptallaştırdığı konusunda da hani vücut yapmayı büyük bir başarı olarak görürsen harbiden bir aptalsın demektir. Çünkü vücut yapmak baktığın zaman çok büyük bir başarı değil. Hani sos evet birkaç tane ergen kızın dikkatini çekiyorsun ya da erkekler arasında bir ufak bir saygınlığın artıyor ama sana şöyle diyeyim, bunların hepsi yirmi beş yaşından sonra gerçekten hiçbir anlam ifade etmeyen şeyler. Ben gerçekten güzel vücutlu olduğum dönemimi hatırlıyorum. seksen kiloda böyle aman aman çok bir yağ oranım olmadan harbi bu ergen kızların beğendiği vücut tipi var ya, o vücut tipine ulaşmıştım ben.
Hı hı.
Ergen kızlar dışında çok bir işime yaramadı açıkçası. Hani o enerjimi daha çok hayatta ileriye dönük şeylere adamak istedim. Biraz daha sağlıklı olmak açısından.
Bir de kafayı da bozduğun için sürekli kendini de tatmin edemiyorsun. İşte iğne vurayım diyorsun. Bir karşındakine bakıyorsun, o senden daha çok gelişmiş, genetiği daha güzel falan filan. Yani kısacası bok çukuru gibi bir şey kanka o. Yani onu böyle hayatının bir parçası yapman lazım. Hayatın yapmaman lazım.
Peki şimdi sana e, konuyu da da çok uzaklaşmadan şöyle bir soru sorayım. Vücut geliştirme fitness'la trade'in ortak yönleri nedir? Var mı?
Ee, disiplin. Ya ben de şimdi arkadaşlar beni yanlış anlamasın, ben profesyonel funded trader değilim. Ben sadece öğrenmeye çalışan sizler gibi bir kardeşinizim. Ee, onu şey yapayım, beni bir uzman olarak görüp fikirlerimi ona göre yar- uzman olarak görmeyip ona göre yargılasınlar. Bence kesinlikle psikoloji ve e, fitness'ta da e, trading'de de ortak bir şey var. Sonun belli değil. Yani fitness yaparak gerçekten çok iyi paralar da kazanabilirsin. Çok iyi bir kariyer de yapabilirsin. Veya normal bu işi çok iyi sürdürüp hayatının bir parçası haline de getirebilirsin. Hobi olarak yapabilirsin. E, ya da hiçbir şey olmama riskin de var. Trading'de de böyle. Yani gerçekten o kadar bazen diyorum ki lan ben bu kadar ay hiçbir şey öğrenmedim mi? Yani öyle anlar oluyor ki trading'de ben mesela düzenli olarak e, günde iki işlem bakmaya çalışıyorum şu aralar. E, gerçekten hani sonumu göremiyorum dediğim gibi, bazen oluyor gibi oluyor, bazı haftalar oluyor, bazen dört işlem alıyorum, beş işlem alıyorum, çok güzel, bazen de pat iki üç tane işlem kaybediyorum, gidiyor yani.
Eğer kızlar olmasaydı gerçekten tradingle tanışır mıydın?
Kızlar olmasaydı.
Evet.
Kanka kızlar olmasaydı tanışırdım. Yani tanışabilirdim.
İlgi duyar mıydın? Yani bir para kazanma isteğin olur muydu içinde?
Hayır. Ya kanka dünya tamamen kadınlar etrafında dönüyor ya. Şimdi şöyle söyleyeyim sana, bir erkeğin ya bir erkeğe Bugatti'ye bile binememek koymaz ya. Ya da ben Porsche hayatım boyunca Porsche alamadım diye. Ya bana koymaz. Ama sevdiğin kız yani he- hepimizin sevdiği bir kız olmuştur yani. Bunu tabii ki motivasyon olarak edinin demiyorum ama genel olarak işin sonu hep oraya vuruyor. Yani statünün sebebi de aslında bir yerde baktığın zaman kızlar. Hani bu biraz e, izleyenlere biraz garip gelebilir. Ama genel olarak baktığın zaman harbi kadınlar olmadığı zaman bu yaptığın işte statünün, gücün, şeyin, hiçbir şeyin önemi kalmıyor ki. Hadi tamam, kendini atıyorum şu an e, seksen bin kazanan bir insan, bir şekilde seksen bin lirayı gören bir insan çok rahat bir şekilde yaşayabilir. Ama seksen bin kazanan bir insan rahat bir şekilde evlenemez. Evlendikten sonra aynı refahını sürdüremez.
Hı.
Mesela şeyi hiç yaşadın mı? Ee, çok beğendiğin bir kız var. Çok hoşlanıyorsun fakat ya benim cebim buna yetmez diyorsun. Dünyanın en kötü hissidir mesela. Ben bunu yaşadım. Hatta beni seven kızdan bile ayrıldığım oldu yani. Sırf kızın maddi durumu benden çok üstte olduğu için. Çünkü kendimi kötü hissediyorum yani.
Anlatabiliyor muyum? Kıza verebileceğin bir şey yok. Hani erkek vererek mutlu olan bir canlı. Hani veremediğin zaman da o ilişkide bulunmak gayretinde bulunmuyorsun yani.
Kızı nereden buldun? OnlyFans'çıya mı yazdın? <laughs> Ne yaptın? Maddi durumun yetmediği kız ne?
Yani ne alakası var? Ne alakası var abi OnlyFans normal sevdiğin kız. O benim biraz şeyim kanka.
Ha, sevdiğin kız mı?
Ya tabii canım, sevdiğim kız. O ilişki konusunda çok kompleks yani mükemmeliyetçi yaklaşan bir insanım. O hatamdır benim. Ya tabii ki yaşayabilirsin ama ya
Peki kızdan ne kadar maaşın yüksek olmalı? Yani kız mesela asgari ücret kazanıyor. Sen ne kadar kazanırsan tamam ya bu benlik, bu, bunu ben idare ederim dersin. Asgari ücrete göre.
kız asgari alıyorsa sen kırk da alsan idare edersin ya. kırk beş de al. Ya amaç o değil ki abi, yani kızın asgari alıp almaması değil, kıza öyle standart ama yani önemli olan senin gelecekteki eşine verebileceğin maksimum potansiyeli sunabilmen.
Peki niye bu potansiyeli maddi bir şey olarak değerlendiriyorsun?
Hani abi çünkü ya polyanacılık yapma yapmak istemiyorum. Yani işte yok aşk oldu mu her şey çözülür falan. Yok abi böyle bir şey yok ya. Vallahi inanın çok yani elli defa denemişimdir falan olmuyor abi. Yani yirminci de olmuyor, yirmi birinci de olmuyor, otuzuncu da olmuyor. Genellikle hep aynı sonuca çıkıyor. Sen paran olduğu zaman garantin oluyor. Garantin olduğu zaman çok daha özgüvenli yaklaşabiliyorsun. Çünkü çok daha şey olabiliyorsun. Hani mesela benim e, bundan iki yıl önceki halimle şu anki halim arasında bile kat kat fark vardır yani. Emin ol ilişki konusunda, flört konusunda. Özgüvenim mesela şu an çok daha fazladır yani. Ama işte dediğim gibi ben kafamda bakıyorum işin sonucu bir yere varır mı varmaz mı o şekilde. Hani ilişki konularında çok şey biraz kompleks düşünen bir insanım ya. İşin sonu bir yere varmayacaksa çok ıı, gereksiz çabalamaya gerek yok bence.
Peki ya garip bir soru olacak ama finansal piyasalar, trading özgüvenini arttırıyor mu senin? Yani başarılı olsan da olmasan da iki olasılıkla da değerlendirdiğinde.
Kanka yok ya. Nasıl biliyor musun? Bir işlem aldığın zaman senin ayıptır söylemesi götün öyle bir kalkıyor ki. Harbi çok özgüvenli oluyorsun. Lan ben her şeyi yapabilirim. Abi ertesi gün iki işlem kaybediyorsun, psikolojin yerde. Yani çünkü profesyonel olmadığımız için hani henüz hayatımızı buradan idame ettirmediğimiz için şeysin yani. Çok bilinememezlik durumu var ve bilinememezlik durumu insanı çok geren bir şeydir yani. Hiçbir zaman beyninin sevmediği bir şeydir bilinememezlik durumu. Her şeyde geçerli. Hani trading'de de böyle bir yapı var. Eğer düzenli olarak para kazanmadıysan bu işten, funded değilsen, o işin o kısmını görmediysen zor abi. Çünkü boş bir şeyle uğraşıyormuş gibi hissediyorsun bazen. Bazen çok ümit bağlıyorsun. Ee, asıl işte o psikolojiyi yönetme herkesin o konuştuğu kısım da o zaten. Yani biz profesyonel olmadığımız için her zaman stabil bir psikolojiye sahip olmuyoruz. Çünkü biz onların gördüğü şeyleri görmedik. Payout almadık. Ee, iki üç fon geçip bağlamadık birbirine mesela. Bunları yaşamadığımız için şu an bizim için biraz daha zor bu, bu durum.
Peki şey soracağım sana. Spor yaptığın dönemde de bir özgüven artışın illaki oldu. Çünkü ben de spor yapıyorum.
Tabii.
Çok uzun dönemdir. Şimdi bu spor yaptığın dönemle işte finansal piyasalarda, tradingde başarılı olduğun bir dönem daha var.
Şimdi spordakinde böyle bir düşüş oluyor muydu? Yani bir anda özgüvenin yükseliyor, sonra bir yerde düşüyor. Böyle bir şey oluyor muydu sporda da?
Yok ya, sporda genel olarak özgüven artışın oluyor ama yani yaş ilerledikçe özgüvenin tekrar düşüyor. Çünkü yaş ilerledikçe insanların senin göğsüne, bisepsine değil de hani biraz daha sosyal statüne baktığını anlıyorsun ve o yüzden de şey oluyor. Hani bu, bu mesela erkeklerin şey mevzusu vardır ya abi, kızlar para göz, kızlar parası olana gidiyor. Kızlar para göz değil abi. Kızlar statü e, onları çekiyor. Onların da e, nasıl diyeyim sana, elinde olmayan bir konu yani. İnsanın doğası. O engel olamıyorsun maalesef. Erkekte de böyle yani. Erkekte mesela çok sülük gibi ya- sana yapışan bir kıza aşık olabiliyor musun sen?
Hayır.
Genelde olamıyorsun. Sana sülük gibi yapışıyorsa, çok kolay bir kızsa genelde aşık olamıyorsun. Bu da böyle bir durum yani. Kızlar da sosyal statüden etkileniyor yani, yapabilecek bir şey yok.
Peki
Kızlar işte, diğer insanlar seni e, yani patronlarının sana tavrı vesaire hep sosyal statüden şekilleniyor yani. Ona çok takıntılı ol- olmak lazım bence.
Peki hiçbir kıza böyle şey söyledim mi? Ben işte finansal piyasalarda uğraşıyorum. Tüccarım.
Yok kanka. Ben sadece bir kere TikTok'ta story paylaşmıştım. Ondan sonra da niye paylaştım diye biraz şey oldum yani. Ben bunu
Gazan kız falan oldu mu yani böyle ilgisini çeken? İşte bu o trader'ım.
yok kanka ya. Ya abi sen on sekiz yaşından sonra, yani şimdi bizi izleyen on altı yaşındaki arkadaşlar şey sanıyor. O, üniversitede falan kim kızlar yazıyor sana, öyle bir duruyor kanka. on sekizden sonra o işler biraz kesata dönüyor.
Peki böyle kafeye mafyaya gidip de böyle gidip fon geçmeye falan çalıştın mı?
Abi. Kanka ben genelde kafede çalışıyorum zaten. Mac işte benim ya gidiyorum işte Mac'i alıyorum. Biraz hani borsacıya da uyuyor. Orada editimi yapıyorum. Bir yandan borsaya bakıyorum yalandan. Ee, genelde çünkü dışarıda baktığın trade'ler çok şey olmuyor yani. Biraz daha önceden iyi analizi yapıp belirlemek gerekiyor. Fiyatı tahminlerini yapmak lazım böyle. Ayaküstü baktığım çok şey olmuyor ama yani bir tuhaf duruyor yani dışarıda yapınca.
Peki bu bir kafeye girdin diyelim. Hem finansal piyasalar hem Edit hem MacBook Air. Böyle girdim. Masa seçeceksin ya.
Evet.
Böyle sırtını kalabalığa mı dönüyorsun?
Hı hı.
Hani ekranı görsünler.
Yok kanka ya, çok tuhaf.
Yoksa gidip böyle en köşedeki masaya oturup
Yok. En köşe, en köşe. Ya ben genel olarak zaten öyle milletin arasında yapmak için gitmiyorum. Hani şey, biraz daha değişiklik olsun diye gidiyorum. Setup alıyorum, klavye, mouse, işte stand falan götürüyorum. Burada genelde ya yo, burada ufak yeni aldığım bir iki tane şey var.
her şeyi mi götürüyorsun?
Klavye mouse var küçük. Bir de ufak bir standım var.
Hı.
Hani biraz daha rahat
Oo, oğlum sen çanta toplayıp gidiyorsun kafeye.
Evet. Ya laptop biraz hafif olduğu için büyük ihtimalle değiştireceğim ben bu bilgisayarı. Değiştirince öyle gider miyim bilmiyorum da. Ya uzun süre çalıştığın zaman şey yapıyor yani, rahatsız ediyor o seni. Mac'in klavyesi falan.
Almayı düşünüyorsun yeni bilgisayar.
M iki Max düşünüyorum ya. M dört Pro, Ekin abiye selam buradan. Ekin abiden alacağım M dört Pro'yu. Ya M dört Pro alırım Ekin abiden ya da M iki Max alırım otuz iki RAM'li. Hani Ekin abininkini de almak istiyorum da yirmi dört RAM falan biraz sıkıntı.
Ha, düşük mü geliyor sana Ekin'in MacBook'u?
Yok, düşük değil aslında, güçlü bir bilgisayar ama RAM konusu sıkıntı kanka. Ben ayrıyeten çekim işleriyle de uğraşıyorum.
Hı hı.
Ee, videolarda falan RAM çok ihtiyacı oluyor biliyor musun ya? İşlemci daha güçsüz olsun ama şey olsun diyorum yani. RAM'i yüksek olsun.
Sen peki
Kasa alamıyorum şey götürdüğüm için, dışarıda çalışmayı sevdiğim için. O yüzden
Ekin'e sordun mu? Onda vardır otuz iki olanı da. O F.
Ekin abi de şu an M üç Pro sekiz gigabayt RAM'de var. sekiz RAM'li nasıl oluyor Pro onu da bilmiyorum. Zaten aa, uzun saatler sonra cevap alıyorum. <laughs> Zar zor. Hiç onu soramadım.
Peki fiyat olarak ne verdi Ekin?
Onu demeyeyim de. İyi veriyor, iyi fiyata veriyor adam.
Piyasada peki iyi fiyat.
Bana göre iyi bir fiyat bence yani. Uygun denebilecek bir fiyat.
E- e- Apple Apple Store fiyatı.
Başkası olsa yok kanka. Ya abi bir zahmet o fiyata da koymasın şimdi. Adamın kazancını az çok biliyoruz yani.
Tabii ki işin şakasındayız. Ekin bambaşka.
Bir fon hesabını yani bir indirim olarak fon hesabı istedim yani. Güldü bakalım yani.
O, o, o kadar bilgisayar ekipmanı, bilgisayar satan mağaza. <laughs> MacBook'u Ekin'den bakman da ayrı bir şey.
Abi zam geldi Apple'a bilmiyor musun? seksen bin liralık bilgisayar şu an yüz e, doksan yedi bin oldu. on yedi bin lira zam geldi. Ben alacaktım alamadım. Şimdi de hayatta alamam yani. yüz bin liraya yakın para.
Ee, şimdi sana farklı bir soru sorayım. Bu soruyla alakalı fikirlerini öğreneyim.
Hiç götten yedim.
<laughs> Oğlum bak. E, trade'le vesaire uğraşıyorsun. Açtın bilgisayarı. Bir yandan bunu yapıyorsun. Müzik falan dinliyor musun yoksa sadece böyle odaklanarak mı şey yapıyorsun ve bilgisayar fark et.
Kanka müzik dinlemeye ben hiç alışamadım biliyor musun? Ben editör olduğum için şimdi tasarımcılar falan hep çalışırken müzik dinleyebilir de bizde sesi duyman gerektiği için dinleyemiyorsun. Öyle bir alışkanlığım yok. Nadir yani. Dikkatim çok çabuk dağılıyor müzik dinlerken.
Yani tamamen tek bir işe odaklanıyorsun. O işle alakalı bakıyorsun. Peki grafik başına geçtiğinde ne kadar süre ekranın başında kalıyorsun?
Evet. Ya çok kalmıyorum yalan söyleyeyim. Yarım saat bir saat. Ba- Hani o kadar bile kalmadığım oluyor yani. Dediğim gibi ama ben kendimi tam olarak veremediğim için.
Peki en son böyle kendinden emin olduğun işlemi ne zaman aldın? Yani tarih olarak aşağı yukarı. Çok emindim bu işlemden.
Telefonu, telefonumda var notlarda bakayım. Tek günlüğüm vardı. Bir saniye.
Trade günlüğüm var. Vay.
Yani her gün yapamıyorum. Şu an fon hesabım patladı kanka. O yüzden <laughs> yarın alacağım ondan sonra tekrar trade'e devam edeceğim.
Sen...
En son ne zaman bak Euro U S D'de almışım. London Reversal kullanıyordum ben.
Hı hı.
İşte London bir de Asya'nın aynı aynı, aynı anda aldıktan sonra işleme dair olup Daily F V G'ye çek kadar tutmuşum yani. Ka- Ne zaman bu? on üç Ekim. Yani iki hafta önce.
Peki şimdi bu fikri bulduğunda ve bu işleme gireceğin zaman Twitter'da senin aksi görüşünde işte Ekin'dir, ıvırdır, zıvırdır bu tarz insanların farklı bir chart paylaştığını görürsen vazgeçer miydin bu görüşten?
Kanka ben onu bıraktım biliyor musun? Ne, ne zamana kadar?
Nasıl bırak?
Çünkü ben eskiden böyle abi analizi yapıyorum, okey tamam işleme gireceğim. Burada bir bakıyorum millet hep short bekliyor, ben long bekliyorum. Ya diyorum bu kadar insan short bekliyorsa vardır bir bildiği. Short giriyorum anasını satayım long gidiyor. Ya sonra Ekin abinin şu sözü aklıma geldi. Onu uygularım artık. Başkasının sikiyle gerdeğe girilmez.
Bunu nerede söylüyor Ekin?
O bir videoda söylüyordu onu.
Evet.
Hani bay- harbiden ben başkasının sikini bıraktım kanka kendi şeyimle.
Ha, hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun ha.
<laughs> Ekin, Ekin'in katkısı büyük olmuş.
Oldu oldu ya çok dediğim gibi hani bakıyorum tabii analizlere bakıyorum. Ekin abininkilere bakıyorum.
Evet, e- elit anlatanları dinlersin ama işte hayatını değiştiren Ekin'in sözü oluyor.
Sözde söz ama.
Bu arada arkadaşlar yani bu podcast'te bayağı bir samimi oldu ama Akif'in ilk e, podcast öncesi böyle bir on saniye sen kimsin diye soruyorum tabii ki. Çünkü bazı insanlar kendi oluşumlarının reklamını yapmak için işte art niyetli yaklaşıyorlar. Onları koymuyorum genelde. O yüzden bir kısa soru soruyorum. Akif'e kimsin diye sorduğumda bir dakika kanka e, Kürt evindeyim dedi. Sonra ne söylemiştin?
Evindeyim demedim.
Kürt evi dedi.
Hayır, içeride Kürt dedikodusu dönüyor dedim.
Ha, içeride Kü- Kürt dedikodusu dönüyor demiş.
De.
Kanka dedi ben yarı Kürdüm dedi. Şimdi buna dayanarak sence Kürtler trading'de başarılı mı ya da
<laughs> Ya amına koyayım, bu nasıl soru?
ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kürtler trade'de başarılı mı? Kanka Kürtler iyi ticaretçidir ya, başarılıdır bence.
Yaşlı bir şey yani ya, <laughs> ya.
Kürt. Beyler ben yarı Kürdüm, bana bir şey demeyin. Hani bir şey bir şey diyecekseniz buna deyin ha. Ben yani yarı Kürdüm, benim, benim hakkım var.
Bu arada arkadaşlar benim de Kürt arkadaşlarım var. Onlar için alınmıyor. <laughs> İşin şakası bir yana arkadaşlar. Yani ben Kürtler de insan sonuçta.
<laughs> Normal vatandaşlarımız, Kürt vatandaşlarımız.
<laughs> Şimdi konuyu çok dağıtmadan tamam yani bu işin esprisi.
Tamam tamam tamam. Şey yapma ben de. Ben de çok kendi kama dalga, dalga geçmiyoruz beyler ya. Normal bildiğiniz şeyler.
Aynen.
Eyvallah.
Peki şimdi sorduğum soruya gelecek olursak yaşlı bir Kürt işte senin deden mesela işte anlatıyorsun diyorsun ki işte ben yüz dolar veriyorum bana şey veriyorlar <laughs> on bin dolar karşılığında ben bu on bin doları büyütüp yüzde seksenini çekiyorum. Böyle tarz fonu anlatsan tepkileri ne olur yani sana ne, ne diye bakarlar?
Kanka orospu gibi bakarlar ya. Anlattım mantıkla. Ya kanka genel olarak doğu taraflarında yaşayanlar bilir. Hani doğu taraflarında baya bir şey, nasıl diyeyim sana? Baya bir şey eksik ya. Kanka gerçekten böyle ama. Mesela benim anne annem hala okumamış yani. Annem kırk beş yaşında, orası ayrı da. Yani şu an yani bir son falan biraz şeyle düzeldi diyeyim sana. Bu aşiret kavgaları falan onlar hala var. Yani durumu öyle söyleyeyim sana. Aşiret davaları falan filan o tarz muhabbetler hala var. Ya yavaş yavaş gelişiyor yani oradakilerin de biraz daha bu tarz şeylere görüşleri açılıyor diyeyim sana yani.
Hiç şeyleri görmüş müydün zamanında? Eskiden şey vardı TikTok'ta işte, e, grafik yorumlayan Kürtler canlı yayında. Hiç denk gelmedin mi onlara?
Yok ya onlar hiç gelmiyor. Yok ama arada bir TikTok'ta falan geliyor öyle kürtümsü olanlar.
Engelliyorsun değil mi?
Yok yok kanka. Engellemiyorum ama.
Video editörlüğünü tamamen bırakıp finansa ve trading'e, prop trade'e yönelir misin? Yoksa hayatın her aşamasında belli bir para kazansan bile trade'den, yani trade'den iyi para kazanıyorsun aslında. Ama yine de kendi işini yani e, editörlüğü yapar mısın?
Şöyle yaparım. Trading yaparken de bir işin olması gerektiğine inanıyorum ben. Çünkü tüm o da sadece bununla ilgilendiğin zaman sıkıntı biraz. Dediğim gibi yani en azından belli bir aşamaya kadar. Ama böyle bir açıkçası aylık harbi böyle iki bin dolar düzenli gelir elde edersem e, salarım. Salarım ama böyle işte daha oturduktan sonra normal trader kazançlarına ulaştıktan sonra da çekim işleriyle uğraşırım yani bir yandan onunla da uğraşırım. Çünkü ya bu ne bileyim ya tradingde evet bir şekilde e, parayı kazanabiliyorsun. A- Yüz, e, belki yüz yıllardır olan bir yüz yıldır olan bir sistem işte borsa sistemi falan ama yani yine de bir e, kafayı dağıtmak için bir iş de olması gerekiyor diye düşünüyorum ya.
Yani şimdi sen
Bilmiyorum. Ekin abinin falan da var diye biliyorum ben işi. Ek işi.
iki bin doları sen bırakır mısın? Şu an nakit versek.
Ne düzenli olarak mı tekte mi?
Ha, tek de iki bin dolar ama böyle bitik durumdasın.
Ya tekte iki bin dolara ne yapacağım abi iki bin doları?
Hayır.
Düzenli olması lazım.
Zor durumdasın ya. Zor durumdayken bir iki bin dolar. Örnek veriyorum, bir Nusret'e Nusret'e gittiniz, tamam mı? Tam hesap
Nusret'e gidiyorum zor durum he.
Ya param var sanıyorsun, tamam mı? İşlem açmışsın. İşlem T P gidiyordu. Dedin ki burada kapatırım ben işlemi, çekerim.
Pik oldu sana he.
Aynen. Nusret'te yemeği yerken para gitti.
O zaman
Kız da yanında. Kız da zengin. Asgariden fazla kazanıyor.
tamam sonra.
Şimdi senin hesabı ödemen gerekiyor. Kızda da para çıkmaz yani, zengin ama yani kıza da para ödettirmeyeceğim. Ben geldim sana diyorum ki kardeşim bak zaten kaybediyorsun. iki bin dolar cash.
Ya bırakmam ya. Abi kıza ödetirim ben o parayı bir şekilde.
Örnek veriyorum, bir kızla takılıyorsun.
Hı hı.
Takıldığın kız da şey yani ciddi düşünüyorsun. Ekin sana D M'den yazıyor. Kardeşim o kızı bırak. O kız sana uymaz. Ne yaparsın?
Ne parasal anlamında mı?
Ne?
Parasal anlamında mı diyor.
Yok oğlum, bana sal ne?
Ekin niye yazsın amına koyayım öyle bir şey?
<laughs> Yok yok, yazıyor. Görüyor seni işte bir yerden. Diyor ki ya sen iyi çocuksun. Bak ben seni uyarıyorum. Ben gördüm sizi. Bu, bu kızdan sana hayır gelmez diyor. Sen bu kızdan ayrıl diyor. Bana sal demiyor. Ya yazıyorsun ki niye böyle dedin? Diyor sana ki ya ben bu kadarını söyleyebilirim, sen bilirsin.
He, ben, ben çaktım misal.
Ya ayrı oğlum.
Abi Rüya, Ekin abi niye benim kıza çakıyor şimdi ben onu?
<laughs> Yok yok oğlum, onu, onu sen şey yaptın. Diyorum ki ya güveniyorsun ya adama. Adam yazıyor sana diyor, uyarıyor seni. Kardeşi gibi görüyor. Bütün takipçilerini de öyle görüyor zaten. Diyor ki sen bunu bırak.
Yok ya bırakma.
Niye diyorsun? Bırakmıyorsun. Ha, Ekin'in lafını çiğnedin.
Ee, şöyle tepki verme yapacak bir şey.
U F C'ye ilgin var mı?
Tabii ki.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Ben judo yaptım dört sene. Böyle
O Türkiye'de herkes abi. Türkiye birinciliğin vardır kesin.
judo mu?
Aynen.
Yok ya, ben erken salmak zorunda kaldım. Üçüncülüğüm var.
Türkiye'de herkesin herhangi bir <laughs> spor dalında Türkiye birinciliği vardır.
Erzurum. Erzurum. Kanka o ne o nasıl oluyor biliyor musun? Onu açıklayayım sana. Şöyle oluyor. Şampiyonada mesela il birinciliği yapmak çok kolay. Çünkü il birinciliğinde genelde iki kişiyle maç attıktan sonra alabiliyorsun. Çünkü genelde senin sikletinde birkaç kişi oluyor. Hani genelde yaptıkları maç sayıları az yani. O insanların gözünde işte Türkiye birincisi falan filan dediğin zaman yani yaptıkları on maç yapmadan alıyorlar o şampiyonluğu yani.
En kaç rakibin vardı üç olduğunda? üç.
Üç. Evet, üç bu arada.
Yok.
Abi adamlar çok güçlü, yapacak bir şey yok.
Bugün bize bu engin tecrübelerini vesaire anlattığın için teşekkür ediyoruz. Sohbetin gerçekten zevkliydi.
Ben teşekkür ederim.
Konuştuklarımızın yayınlanmasında senin açından bir sıkıntı var mı?
Benim açımdan bir sıkıntı yok.